Sevgili öğrencilerim, İndeks Akademi stüdyolarında tam gaz devam ediyoruz. Asal çarpanlara ayırmaya geldik. Aslında asal bölen sayısı da diyebiliriz bu konuya. Geçmiş yıllarda direkt nevi şahsına münhasır sorular geliyordu ama çok geçmiş yıllardı. Sevgili arkadaşlar, şunu belirtmekte fayda var. Bu konu başlığından her an soru gelebilir. Bu konu başlığı bizim matematiksel düşünme becerilerimizi arttıracak bir konu başlığı. Bu konu başlığı sözelci birini sayısalcı yapacak bir konu başlığı. Öyle bir konu planlaması yaptık ki, öyle bir planlama yaptık ki günün sonunda herkes matematik öğrensin, sayısalcı, sözelci, eşit ağırlıkçı diye kategorize edilmiş bütün öğrencilerim artık hepsi sınavda yüksek derecede ne yapsınlar? Matematik neti çıkarsınlar. Bunun en canlı örneğini, bu oynatma listesini ilk defa Türkiye'de A G S sınavı yapılırken yaşadık. Arkadaşlar sayısalcılar da sözelciler de on beş sorudan neredeyse dokuz ila on üç arasında net çıkarttılar. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Bizimle olun, netleriniz yüksek olsun diyoruz. Sınava yakın bütün uygulamaları burada sizinle birlikte en ince ayrıntısına kadar planladık. Lüzumsuz bilgi yok. Tek videoda işi hallediyoruz. Tek videoda videolarımın tamamını izlediğinde sınava dönük her şey hallolmuş oluyor. O yüzden seni yormuyorum, sonuca doğru götürüyorum. O halde başlayalım. Asal çarpanlara ayırma ne demek? X, Y pozitif tam sayılar olmak üzere. Burada Z de var arkadaşlar. Etrabe yazmamış. O yazacaktı normalde. X, Y, Z pozitif tam sayılar. A, B, C de asal sayılardır. Oba! Hocam asal sayıları bir önceki konu başlığında anlatmıştın. A, B, C asal sayılar. Okey. Yani iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç. Söyle söyle bir şey olmaz, alışırsın. on yedi, on dokuz, yirmi üç, otuz yedi bunların hepsi de neydi? Asal sayılardı. A doğal sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali budur. Hocam ben bir tane göstereyim iyice anlaşılsın diye. Mesela yüz yirmi sayısını aldın. Asal çarpanlarını ayırırken ikiye bölüyorsun altmış, ikiye bölüyorsun otuz, ikiye bölüyorsun on beş, üçe bölüyorsun beş, beşe bölüyorsun bir. Yani yüz yirmi sayısı aslında iki çarpı iki çarpı üç çarpı beşe eşit. Hücrelerini ayırdın. Bak nasıl tedirgin oldum. Hücrelerini ayırdım. Parçaladım, tamam mı? O halde yüz yirmi dediğin sayı ikinin üçüncü kuvveti, üçün birinci kuvveti, beşin birinci kuvveti. Bak işte yüz yirmi sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali budur. Sevgili dinleyen, şunu söyleyebilirsin. iki, üç, beş asal gördüğün üzere. iki, üç, beş asal, üst tarafta neymiş? Pozitif tam sayılarmış. O halde olayın mantığının bu olduğunu gördüğümüze göre biz bunu iyice hücrelerine ayırmaya devam edelim.
Sorulara başlıyoruz. Aslında sorular örnek tipi ya da sınavda çıkacak tarzda. Hepsini bir arada söyleyeceğiz bu videoda. Aşağıdaki sayıları lütfen diyor. Bak şuraya da ekliyorum. Lütfen ne olur ne olur onlar arkadan avlar. Lütfen asal çarpanlarına ne yapalım arkadaşlar? Ayıralım. Şimdi burada bak birincisi yüz kırk. Hemen aldım hocam. Klasik ve geleneksel yöntemlerle söylüyorum. yüz kırkı asal çarpanlarına ayıralım. yüz kırkı ikiye böldün çünkü en küçük asal sayı ikidir. ikiden başka daha küçük bir asal sayı yok. ikiye böldün yetmiş bölünüyormuş. Bir daha ikiye bölünüyor bak otuz beş. Efendim beşe böldüm çünkü üçe bölünmüyor. Niye üçe almadın? E otuz beş üçe bölünür mü dostum? Bölünmüyor. beşe böldün yedi, yediye böldün bir. Senin yüz kırk dediğin sayının asal çarpanlarına ayrılmış hali şudur. Niye böyle yazdın? Hocam iki tane iki var, bir tane beş var, bir tane de yedi var. iki üzeri iki çarpı beş üzeri bir çarpı yedi üzeri bir. Yani iki, beş, yedi bunun asal bölenleri. Bu da aklında dursun. Şimdi geldik bin beş yüz sayısını ayıracağız. Artık bazı şeyleri söyleme vakti geldi. Uzun uzun yapmayın arkadaşlar. bin beş yüz sayısını asal çarpanlarına ayırırken bu on beş çarpı yüzdür. Güzel. Hocam bu on beş dediğin üç çarpı beştir. Güzel. yüz dediğin dört çarpı yirmi beştir. O da güzel. Düzenle üç üzeri bir, beş üzeri bir, ikinin karesi, beşin karesi. Hocam ikinin karesi, üç üzeri bir, hoba bak bir tane beş burada, iki tane beş burada, üç tane beş. Neden üslü sayıları önce anlattığımı şimdi daha iyi görebilirsin. Çünkü burada teknik olarak üslü sayılarla ilgili işlem becerileri kullanıyorsun. Bak ikinin ikinci kuvveti, üçün birinci kuvveti, beşin üçüncü kuvveti. Bu da bize asal çarpanlarına ayrılmış halidir. Yani şöyle yapsaydım olmaz mıydı? bin beş yüz. Hadi hocam bir ikiye böl yedi yüz elli. Bir daha ikiye böl. Kaç etti ikiye bölünce? üç yüz yetmiş beş. E bunu üçe bölelim. üçe bölünce yüz yirmi beş. Bunu beşe bölelim. yirmi beş. Bir daha beşe bölelim. Kaç etti arkadaşlar? beş. Bir daha beşe bölelim. Kaç etti? bir. Bak iki tane iki, bir tane üç, üç tane beş var. Aynı sonuca gidersin. Günün sonunda bunu böyle yazdığın zaman asal çarpanlarına ayırmış oluyorsun. Evet geldik bak. C şıkkında kim demiş? on beşin karesi, otuzun karesi, kırk beşin karesi. Hocam yazıyorum, diyorum ki on beşin karesi otuzun karesi dediği otuz ikinin karesi çarpı on beşin karesidir. Hocam bak dikkat et. Bak şuradan gör. Bu otuz dediğin iki çarpı on beştir. Bu kırk beş dediğin üç çarpı on beştir. Bunların karesinden bahsetmiş. Çünkü üst sayılarda toplama çıkartma işlemi yok. Ancak ve ancak ne yaparsın? Ortak paranteze alırsın. Biz bunları asal çarpanlarına ayırabilmemiz için önce bu sayının kim olduğunu bulmamız lazım. Sonra çarpım durumunda olduktan sonra asal çarpanlarına ayırıyorsun. O halde ne yapacaksın arkadaşım? Şöyle yapacaksın. on beşin karesi, on beşin karesi, on beşin karesi ortak parantezine al. Hiçbir şey yok önünde bir. ikinin karesi var, üçün karesi var. Aha bunları düzenleyeceğiz. on beşin karesini yazdım. Güzel. üçün karesi dokuz, ikinin karesi dört. Buradan da bir geldi. Topladığım zaman on beşin karesi çarpı on dört etti. on beş dediğin üç çarpı beşti. üçün karesi çarpı beşin karesi. on dört dediğinde iki çarpı yedi idi. Bunu düzenlediğin an asal çarpanlarına ayırmışsın. Nasıl? Bak en küçüğünden başlıyorum. iki üzeri bir. üçün karesi, beşin karesi çarpı yedi üzeri bir. İşte bu ifadenin asal çarpanlarına ayrılmış hali bu. Önce ortak paranteze aldık. Ortak paranteze aldıktan sonra da bunları hücrelerine ayırdık. Asal sayılara, asal çarpanlara çarpım şeklinde ne yaptık? Düzenledik. Olay bu. Soru böyle gelmiyor ama şimdi burada işlem becerilerini kazandırmazsam sana bölen sayılarıyla ilgili soruları çözemezsin. EBOB EKOK'la ilgili sıkıntı yaşarsın. O sıkıntıları ortadan kaldırmanın yolu da bu zincirin halkalarını birbirine bağlaya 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 devam edeceksin. Şimdi geldik buraya, D şıkkındayız. D şıkkında neden bahsedeceğiz arkadaşlar? D şıkkında şundan bahsedeceğiz. Bu yirmi yedi tam üslü sayı. Bak tam üslü sayı. Hatta şuradan alalım. yirmi yedi dediğin üçün küpüsü. on beş dediğin üç çarpı beş üzeri n artı bir. Bunu düzenleyeceğiz. Üslü sayıları burada kullanıyoruz hem de her haliyle. Ama Metin Hoca ne yaptı? Öyle bir oynatma listesi yaptı ki önce işlem becerilerini kazandırdı sana. Rasyonel, ondalık, denklem, üslü, köklü dedi. Gel dedi bunu bir cebine koy. Zaten oradan beş neti çıkartırsın dedi. Sonra da hadi matematiği tanıyalım. Matematiğe başlayalım ve o bilgileri de burada kullanalım. Çünkü işlem becerilerimiz tamamlanınca her şey tamam. Seni hep işlem yeteneğiyle kandırdılar. O işlem becerisi değil arkadaşlar. Buraya gel. Ne oldu? üç üzeri üç n.
Burası üç üzeri n artı bir çarpı beş üzeri n artı bir. Şimdi tabanlar aynıysa üstler toplanır. Yani iki tane asal çarpanı yan yana yazamazsın. O zaman asal çarpanlarına ayrılmış olmaz. Ne olur? üç üzeri üç n n daha dört n artı bir çarpı beş üzeri n artı bir. Bak asal asal A çarpan asal çarpım. Gördün mü? Asal çarpanlarına ayırmış olduk. Mesele bu. Hikmeti bu. Hikmetinden sual olunmaz yüce ya Rabbim. Evet geldik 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 geldik. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? iki bin yedi yüz sayılarının demiş, orası yanlış sayısının sayılarının olur mu? Heh. Bunu da etrabe yanlış yazmış. E sen yapıyorsun, ben mi yazıyorum bu tahtaya? Hep sen yazıyorsun. iki bin yedi yüz sayısının asal bölenlerinin toplamı. bir. iki bin yedi yüz. İşte burada yirmi yedi çarpı yüz değil midir? Evet. Hocam yirmi yedi üçün üçüncü kuvvetidir. Yüzde dört çarpı yirmi beştir. Hocam düzenle üçün küpü, dört dediğin ikinin karesi, beş dediğin yirmi beş dediğin beşin karesi. O halde bunun asal çarpanlarına ayrılmış hali ikinin karesi, efendim çarpı üçün küpü çarpı beşin karesi değil mi? Evet. Asal bölenleri de buradaki asal sayılar. Kim bu asal sayılar? Asal bölenleri iki, üç, beş. Bunları ne yap demiş? Topla. iki artı üç artı beş eşittir kaçtır? ondur sevgili arkadaşlar. Güzel, yolunda gidiyor her şey. Oo, X, Y, Z sıfırdan ve birbirinden farklı sayma sayılarıdır. Bunlar birbirinden ve sıfırdan farklı. Hocam maviyle yazarsan fark edemezsin. Kırmızıyla altını çiz. Aha da çizdim. Hem sıfırdan hem birbirinden farklı demiş. O halde şunu söyleyeceğim. Asal çarpanlarına ayırmış bu sayıyı. Ve bize diyor ki sayısı üç basamaklı bir doğal sayı olduğuna göre buna göre x artı y artı z toplamı. Şş, bak. Hocam birbirinden farklı. Bu x, y, z sıfırdan farklı sayma sayıları nereden başlıyordu? bir, iki, üç birbirinden farklıysa biri birdir, biri ikidir, biri üçtür. Burada en çok yapılan hata altına yazmadıkları için bir, bir, bir yazar çıkarlar. Efendim ya da bir, bir, iki yazarlar. Ama böyle olunca m sayısı kim olur? iki çarpı üçün karesi dokuz çarpı beşin küpü yüz yirmi beş. Bunları çarpınca zaten üç basamaklı bir sayı oluşuyor. Metrabe bak hele on sekiz çarpı yüz yirmi beş kaç etti?
Ha, böyle bakarsan olmaz ama cin gibi olursan, bak şimdi bak cin gibi oluyorum. Hazır mısın cin gibi olmaya? Ya saf oluyorlar. Böyle yazınca olmuyor. Buna bir, buna iki, buna üç. Heh. Hocam yani böyle kafanızı bazen karıştırıyorsunuz, olmadık işler yapıyorsunuz, tersten göremiyorsunuz ama çok şükür ki ben buradayım. <laughs> Senin yanındayım. Yine seninle beraberim. Yolun sonuna kadar da seninle beraberim. Burada bakmayın size bir özgüven veriyoruz, şey yapıyoruz ama bu videoları ve bu soruları sana ulaştırmak için gerçekten çok büyük eziyetler, meziyetler sergilemek zorunda kalıyoruz. Yoksa olmaz bu iş. Ama bütün derdimiz şu: bir duaya talip olmak, bir duaya talip olmak. O duayı aldığımız günde Allah razı olsun dediğiniz andan itibaren bizim için bitmiştir. Videolara yorum yaparken bile Allah razı olsun dediğinizde ben mutlu oluyorum. Hepsini okuyorum o yorumların. Hepsini okuyorum. Hadi gelin. Bak böyle hesapladığında ne olur? Hocam ikinin küpü sekiz, üçün karesi dokuz, beşin birinci kuvveti beş. Yani yetmiş iki çarpı beş yani üç yüz altmış. Bu nasıl bir sayı? üç basamaklı. En az dediği için bunu yaptık. üç, iki, bir. Bak yerini değiştirsek bir, iki, üç yazsaydık dört basamaklı çıkacaktı. Sen de oy loy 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 loy. Sonra derdin onlar arkadan avlar lar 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 derdin. Evet ama biz onu engelledik. Buradayız. Biz de deriniz. Biz de deriniz, evet. Biz de deriniz. Şunu silelim, devam edelim. Evet arkadaşlar, asal çarpanlara ayırma ile ilgili girişimizi yaptık. Asal çarpanlara ayırmayı bu iki örneklerle tamamlayacağız. Özellikle bu örneklerin bir özelliği var. <laughs> Örneklerin bir özelliği var. ÖSYM'nin geçmiş yıllarda bu tip soruları vardı ama çok önce neredeyse bizim öğrenciliğimizde. Peki biz şimdi niye çözüyoruz? Arkadaşlar anju yapıyoruz. Kan hızlı aksın diye, soruları rahat çözelim diye işlem becerilerimiz ve konunun akışını en iyi şekilde sağlayalım. Sonra zaten bölen sayılarını söyledikten sonra karşımıza ne gelecek göreceğiz. Önce bir soruyu okuyalım. Dördüncü soruda A pozitif tam sayı olmak üzere altmış çarpı A ifadesi. Hemen yazıyorum hocam. altmış çarpı A ifadesi bir tam kare, yani bir sayının karesi. üçün karesi, beşin karesi, ben bilmiyorum. Bir şeyin karesi, yirmi beşin karesi, belki de altmışın karesi, artık onu zaman gösterecek bize. Bir şeyin karesi olduğuna göre A'nın alabileceği en küçük değer. Vay, bunun bir sınırı yok diyor. Bu birçok sayının karesi olabilir bu şekilde ama biz en küçüğünü arıyoruz. Ne yapacaksın? İşte bu soruda altmışı asal çarpanlarına ayıracaksın. ikiye böldün otuz, ikiye böldün on beş, üçe böldün beş, beşe böldün bir. Dolayısıyla iki üzeri iki çarpı üç üzeri bir çarpı beş üzeri bir çarpı A eşittir x kare.
Değerli dostum, burada zaten bir şeyin karesi var. Karesi olmayan üç ile beş. Demek ki burada A'ya en az ne lazım? üç üzeri bir çarpı beş üzeri bir. O halde A ne olur? üç çarpı beşten on beş olur. Merak ettim, sormamış. Aslında sorunun cevabını buldum. Yani bu böyle devam etseydi ikinin karesi, üçün karesi, beşin karesi olacaktı. Bu da iki çarpı üç çarpı beşten x'in karesi olacaktı. Kim olurdu? iki kere üç altı, altı kere beş otuzun karesi eşittir x'in karesi. Demek ki x de en az, x de en az otuz olacaktı. Ama bana bunu sormamış, bana on beşi sormuş, onu ben işaretledim. Yan tarafa geldim. Vay vay vay. A ve B pozitif tam sayılardır. yüz elli çarpı A eşittir B'nin küpüne. Bu sefer şöyle diyor. yüz elli sayısını A ile çarptığımda diyor bir sayının küpü oluyor. Bunu anlatmaya çalışıyor. İyisi mi diyor sen önce yüz elli sayısını bir asal çarpanlarına ayır. İşte asal çarpanlara ayırmayı şimdi öğreniyorsun yavaş yavaş. Nerede, ne şekilde, ne zaman, <laughs> ne diye işine yarar diye. yüz elli ikiye böldüm yetmiş beş, yetmiş beşi üçe böldüm yirmi beş, yirmi beşi beşe böldüm beş, beşi beşe böldüm bir. Vay. Bu mu? Bu. O halde yazıyorum, diyorum ki iki üzeri bir, üç üzeri bir, beşin karesi çarpı A eşittir B'nin küpüsü olacak. Hocam kimi oluşturmaya çalışıyorsun? Küpüsünü. Bir tane iki var. Senin kaç tane ikiye ihtiyacın var? İki tane ikiye ihtiyacın var. Bir tane üç var. Senin iki tane de üçe ihtiyacın var. İki tane beş var. Senin bir tane de beşe ihtiyacın var ki burası küp olsun. O halde senin A dediğin sayı ikinin karesi çarpı üçün karesi çarpı beş üzeri bir en az. Alabileceği en küçük değer. Dolayısıyla bunu da düzenlediğin zaman A eşittir dört çarpı dokuz çarpı beş. Yani dört kere dokuz otuz altı idi diye hatırlıyorum. otuz altı ile beşi çarpınca da yüz seksen olduğunu biliyorum. Geldik buraya. Bunu bitirelim. iki üzeri bir, iki üzeri iki yani iki üzeri üç. üç üzeri bir, üç üzeri iki yani üç üzeri üç. beşin karesi beş üzeri bir yani beş üzeri üç eşittir b küp. A nereye gitti? İşte A buydu. Artık çarpınca onu tamamlamış olduk. Peki buradan da iki çarpı üç çarpı beş üzeri üç eşittir b küp. Hocam bu küpler gidisi, gidisi, gidisi. iki çarpı üç çarpı beşten altı kere beş otuz, yani şık şık olunca onlar B ne geldi arkadaşlar? otuz geldi. A ne geldi arkadaşlar? yüz seksen geldi. yüz seksen artı otuz ne oldu dostlar? iki yüz on oldu sevgili dinleyenler. Var mı burada bir sıkıntı? Var mı?
Var mı bir sıkıntı? Yok. Önemli bir yere geldik. Bölen sayısı, pozitif bölen sayısı, negatif bölen sayısı. Efendim geçeceğim oraya doğru da böyle bir ağırdan geçmek istiyorum. Bir ağır abi takılmak istiyorum. Ben <laughs> hepiniz Eşref Tek. Arkadaşlar bir yudum su içeyim ya. Hep söylerim. Bir yudum su, bir yudum sevgi.
Hocam şu anda beş.
Şimdi bu bölen sayılarından bahsederken bizim için şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Pozitif bölenlerini bulacağız, negatif bölenlerini bulacağız, tam sayı bölenlerini bulacağız, asal bölenlerini bulacağız. Bunların hepsiyle ilgili soru soracağız, konuşacağız. Ama ben önce en küçük hücreye ayırıyorum. Normalde şöyle deriz. Bir tam sayının bölen sayısını bulmak için asal çarpanlarını ayırmak gerekir. A sayısının da asal çarpanlarını ayırma şekli budur. Yani biz niye önce asal çarpanlarını ayırdık? Çünkü bir tam sayıyı eğer bölen sayısını, pozitifini, negatifini, osunu, busunu sorduğunda senin yapacağın ilk iş onu mutlaka asal çarpanlarına ayırmaktır. Aklından çıkartma. Hadi söyle benimle beraber. Hocam bölen sayısı mı sordu? Evet. O zaman ne yapacaksın? Asal çarpanlarına ayıracaksın diyorsun. Bütün mesele bu. Şimdi tabii bunun asal bölen sayısını bulurken buradaki A B C sayıları asal bölen sayılarıdır. Okey. Pozitif bölen sayısını bulurken de üstler bir arttırılır. Efendim çarpılır. Bak ne kadar güzel. Tam bölen sayısı da nedir? Bunun iki katıdır. iki çarpı x artı bir, y artı bir, z artı bir. Tamam mı? Bak çirkin yazdım, birazdan silip düzelteceğim. Mesela negatif bölen sayısını da sorabilirdi. Negatif bölen sayısı kimdir? Ona bakalım. Negatif bölen sayısı da yine üstleri birer arttır çarptı. Üstleri birer arttır çarp. Abi benim en nefret ettiğim şey öğrenciye bir işin mantığını anlatmadan formülize etmek. Buna karşıyım. O yüzden geldim dedim ki önce on beş sayısını alayım. Bak neyi buluyoruz? Bölen sayısını. on beşi bölen sayılar on beşi bir böler mi? Evet. on beşi iki böler mi? Hayır. on beşi üç böler mi? Evet. on beşi kaç böler mi? Bir de on beş. Negatif olarak eksi bir, eksi üç, eksi beş, eksi on beş. O zaman ne kadar pozitif bölen varsa o kadar da negatif bölen vardır. Yani şunu söyleyebilir misiniz? Evet söyleyebilirsiniz. Pozitif bölen sayısı doğru mu? Pozitif bölen sayısı kime eşittir arkadaşlar? Negatif bölen sayısına eşittir.
Çünkü baktığın zaman bunun dört tane pozitif böleni var, dört tane de negatif böleni var, öyle mi? Mesela bize deseydi ki tam sayı bölenleri. Hocam tam sayı deyince işin içinde negatif de var, pozitif de var. Tam sayı bölenleri. Hocam pozitif bölen sayısıyla negatif bölen sayısını topladığında da sana tam sayı bölenlerini verir. dört burada, dört de burada. Kaç etti? sekiz etti. Peki ne var hocam? Asal bölen sayısı. Asal bölen sayısı kimdir? Hocam asal bölen sayısı da şudur aslında. Bak üç asal, beş asal, sekiz tane bölenden başka olmadığı için iki tanedir. Kimdir onlar? Asal bölen sayıları da üç ve beştir. Peki hocam formülize hali ne? İşte formülize hali şu. Mesela nasıl anlatayım size? Şurayı silebilir miyim Etrabe? Şuradan bir gidelim. Şimdi bunu da örnekle açıklayacağım. Birazdan çözeceğim örnek şu tahtanın bu kısmında yine bir güzel bir örnekle tüm detaylarıyla göstereceğim. Ondan sonra muhtemelen bir sonraki video çok şey değil. Bak şimdi. Mesela biz on beş sayısını asal çarpanlarına ayırdık. on beşi ikiye bölemem, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. on beş dediğin sayı üç üzeri bir çarpı beş üzeri birdir. Bunun pozitif bölen sayısını bulmak için hangi sayının olursa olsun önce asal çarpanlarını ayırıyoruz. Üstleri bak bunlar üst. Üstleri birer arttır çarp iki çarpı ikiden kaç etti? dört. Gördün mü? Bak pozitif bölen sayısıyla negatif bölen sayısı birbirine eşittir dört. Tam bölen sayısı da pozitif bölen sayısının iki katıdır. Tamam mı? O zaman ne yapıyoruz? Bunu da iki çarpı dörtten sekiz diyoruz. O yüzden Etrabe Hanım şurayı bir daha göstermek istiyorum. Şimdi anlaşılacak çünkü. Tekrar yazdığım zaman daha kıymetli olacak. Efendim şöyle diyelim. Asal bölen sayısı. Asal bölenleri kim arkadaşlar? Buradaki A, B, C sayıları. A, B, C. Kaç tane o zaman? üç tane. Pozitif bölen sayısı asal çarpanlarını ayırdıktan sonra üstleri birer arttırıp çarpıyorsun. Y artı bir çarpı Z artı bir. E, tam bölen sayısı, hocam tam bölen sayısı da bunun iki katıdır. iki çarpı x artı bir çarpı y artı bir çarpı z artı bir. Negatif bölen sayısıyla pozitif bölen sayısı da birbirine nedir arkadaşlar? Eşittir. Şimdi tahtayı silip daha detaylı gösteriyorum.
Evet arkadaşlar, bölen sayılarını en iyi şekilde göstermek için bu tahtada tekrar bir gelelim. Bir tam sayısının, tam sayının bölen sayısını bulmak için önce onu ne yapman lazım? Asal çarpanlarına ayırman lazım. Sonra asal bölen sayısını zaten A B C asal sayılar demiştik. Efendim pozitif bölenler için üstleri bir arttırıp çarp dedik. Tam sayı bölenleri iki katı, negatif bölen de zaten pozitif bölene eşit dedik. Şimdi uygulamasını yapalım. yüz seksen sayısının bölen sayılarını sormuş da sormuş, sormuş da sormuş. O zaman nasıl yapacaksın? Bir tam sayının bölen sayılarını eğer adamın biri sana sormuşsa önce onu asal çarpanlarına ayıracaksın. ikiye böldüm doksan, ikiye böldüm kırk beş, üçe böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. O halde yüz seksen dediğin sayı iki tane iki, iki tane üç, bir tane beşten oluşuyor. Asal çarpanlarına ayrıldığı için direkt söyleyelim. Asal bölenleri iki, üç, yok bak sevmedim bu işi. Niye sevmedim? Burayı başka bir renk yapalım aslanım. Evet, ne diyeceğiz? iki, üç, beş. Bunlar ne? Çünkü asal sayılar. Asal bölenleri de bunlardır. iki, üç, beş olduğu için kaç tane? üç tane. Peki biz bunun pozitif bölen sayısını bir geniş kameraya alır mısın lütfen? Geniş kameraya aldık. Biz bunun pozitif bölen sayısını böyle buradaki gibi on beşin bölenleri bir, üç, beş, on beş mi diyeceğiz? Hayır. Sayı büyük olunca işte mecbur formülü kullanıyoruz. Sayı büyük olunca mecbur formülü kullanıyoruz. O halde pozitif bölen sayısını bulmak için devam et. Üstleri birer arttırıp çarpıyorsun. Yani pozitif bölen sayısı iki artı bir çarpı iki artı bir çarpı bir artı bir. O halde ne oldu? üç çarpı üç çarpı iki. Yani kaç etti arkadaşlar? on sekiz tane etti. Doğru mu? İsterseniz tek tek de hesaplarım ama on sekizini de bulurum ama benim sınavda işim gücüm var. Bir de bu soruların evrildiği yerler var. O yüzden bunu da iyi bileceksin. Şimdi ben geldim, asal olmayan pozitif bölen sayısını sormuş. Bak kırmızı kalemi alıyorum. Diyorum ki bir, pozitif bölen sayısını bulacağım. E sonra bundan kimi çıkartacağım? Asal olanları çıkartacağım. O halde şunu söyleyebilirim. Toplamda on sekiz tane pozitif bölen vardı. üçü asaldı. Çıkartınca kaç tane olur? Asal olmayan pozitif bölen sayısı beş tane, şey on beş tanedir. Peki negatif bölen sayısı kimdi? O da pozitif bölen sayısının aynısıydı. Çünkü birbirine eşitlerdi. Efendim ne yapıyorduk? Üstleri birer arttırıp çarpıyorduk. üç çarpı üç çarpı ikiden kaç geldi? Bu da on sekiz. Tam bölen sayısı kaçtı? iki katıydı yani otuz altı. Ama nasıl yapacağız? iki çarpı üstleri birer arttırıp çarp. Çünkü formülü bir önce algılaman lazım. O yüzden de pratik yapman lazım. Çarpınca da kaç etti? otuz altı etti. Tamam mıyız Etra abi?
Bence tamamız. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. E, bu videoyu burada bırakıyoruz. Bölen sayıları ve asal çarpanları ayırmayı bir arada görüyorsunuz. Ne yapmaya çalıştığımı da videoda anladınız zaten. Bununla ilgili size yeteri kadar soru çözeceğim. Bir sonraki videoda hem sohbet etmek için, hem soru çözmek için, hem de atanma rehberini yayınlıyorum. Görüşmek dileğiyle.